Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için kahvaltılarınızda yiyebileceğiniz nefis bir domates konserve tarifini paylaşmak istiyorum. İsterseniz kahvaltılarınızda, isterseniz yemeklerinizde kullanabileceğiniz nefis bir konserve tarifi. Tarifimiz için 4 kilo uzun domates kullanıyorum. Domatesleri sirkeli suda beklettim. İyice yıkayıp süzdüm. Domateslerin sert kısımlarını alıp ikiye bölelim. Domatesleri yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirdim. 200 derecelik fırına verdim. Domatesler pişerken bizler de kavanozlarımızı hazırlayalım. Kavanozlarımı öncesinde yıkadım ve kaynattım. İyice kuruladım. Her bir kavanozun dibine doğranmış birer tatlı kaşığı sarımsak ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Birer çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Birer çay kaşığı da kekik ekliyorum. Biraz karıştıralım. Biraz kızardı. Fırından çıkarıp alıyorum. Hafif kızarmaları yeterli olacaktır. Ben yaklaşık 30 dakika pişirdim. Domatesleri kavanozlara dolduralım. Kavanozları doldurdum. Her bir kavanozun üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim. Her defasında yeni kapak kullanıyorum. Mutlaka her defasında yeni kapak kullanın. Kapaklarımı yıkayıp güzelce kaynattım. Daha sonrasında kavanozları sıkıca kapatalım. 3 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kavanozları kapatıp ters çeviriyorum.
Bu şekilde bir gece bekletip buzdolabında saklayabilirsiniz. Ama ben buzdolabımda yerim olmadığı için kavanozları kaynatacağım. Güneş görmeyen serin bir yerde saklayacağım. Tencereye bir örtü aldım. Kavanozları yerleştirdim. Üzerine de su doldurdum. Ocağa aldım. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kaynatalım. 20 dakikadan sonra ocağı kapattım. Kapağı kapalı bir şekilde 1 saat bekletelim. 1 saatin sonunda kapağını açtım. Kavanozları sudan çıkartıp alalım. Kavanozlardan yağ sızmış gördüğünüz gibi. Kavanozları temizledim. Ters çevirip tepside bıraktım. Üzerine örttüm. Bir gece bu şekilde beklettim. Ertesi günü örtüsünü açtım. Kapaklarımı kontrol ediyorum. Tekrar akıntı, sızıntı var mı? Kapaklarda şişme var mı? Herhangi bir akıntı, sızıntı yok. Kapaklar gayet güzel içine çökmüş. Bu şekilde güneş görmeyen serin bir yerde uzun süre saklayabilirsiniz. Nefis kahvaltılık domates tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.